Merhaba, bugün size eğitici bir platform olan Kodris'i göstereceğim. İyi seyirler. Kodris yerli bir platformdur. İlkokul, ortaokul ve lise çağındaki 8-16 yaş grubu öğrencilerin kodlamayı keyifli bir şekilde öğrenebilmeleri için oluşturulmuş online bir platformdur. Öğrenciler, Kodris ile hem kod blokları ile görsel programlama dili hem de Python dilini öğrenerek uygulamalar yapma imkanına sahip olurlar. Kodris Studio'da kodlama için iki farklı mod bulunmaktadır. Erken yaşta algoritma mantığını kavramak için en çok kullanılan programlama modeli olan kod blokları ile görsel programlama arayüzü Kodris'te de bulunmaktadır. Ayrıca görsel programlama arayüzünün dışında profesyonel hayatta kullanılan programlama dillerinden Python ile uygulama geliştirme fırsatı, bu yaş grubundaki öğrenciler için çok büyük bir avantajdır. Hem Python dilini öğrenerek hem de kendilerinin keyif alacağı uygulamaların olması erken yaşta kodlamaya olan tecrübe ve heveslerini üst seviyelere taşır. Kod satırlarını yazarken her bir kodun ne işe yaradığını platformdaki görsel arayüzden takip etmek mümkündür. Kodris sayesinde oyunlaştırılmış bir eğitim bu şekilde tasarlanmıştır. Kodris içerisinde bulunan uygulamalar Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun şekilde dizayn edilmiştir. Öğrencilerin uygulama içerisinde zorlanmamaları için konuya ve ilgili sahneye göre ideal çözümlerin gösterildiği ipucu göster özelliği bulunmaktadır. Ayrıca hafta içi mesai saatleri içerisinde Kodris Stüdyo ekibi online canlı destek hizmeti sunarak yaşadığınız sorunlar için çözüm üretmektedirler. Şimdi ise Kodris'in kısa tanıtım filmini izleyeceğiz.
Simted Kodris fotoğraflarını göreceksiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.